Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yine sizinle beraber ne yapıyoruz, neler yapıyoruz?
Bu dolabın içindeki kuaförlük malzemelerimiz var bizim. Kendi saçımızla alakalı. Bakın böyle ıvıdık zıvıdık her bok var. Ayrıca şu çantaların içinde onun çantalarının büyük çantasının içinde çantalar, benim büyük çantamın içinde çantalarımız. Burada kedilerimizin malzemeleri ve sevgilim bana aldığı hediyeler var kolilerin içinde. Yani kısacası bu dolabın üst tarafıyla en üst tarafını düzenleyeceğiz sizinle beraber.
Odamız küçük ama odamızın küçük bir parçası burası. Bugün odamızın başka bir parçasındayız.
Tamam, onlara değerli bilgilerini bulma insanlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı <laughs> unutmayın.
Siz abone olun arkadaşlar, abone olmayın.
Çok mu komik?
Ama diyor mı kafana?
Muhammed Emin gibi. <laughs> Git yapıyordun yanım yapsın ya. Beytullah yapıyordu ya.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
<laughs> Videoya geçiyoruz.
Geçiyoruz. Açıyoruz. Aç hadi. Açalım susalım açın.
Damla'nın dolabı, Damla'nın dolabı, Damla'nın sihirli dolabı.
Ha bir de o vardı.
Enerji.
Dolap işte arkadaşlar. Sizin de dolabınız var, bizim de var.
Gösteriyorum ve çat diye yakalıyorum.
Yalnız bizim yani
Küçükken ben buzdolabının o yumurtalık şeyleri var ya, onu açmıştım. Üstüne çıkıp böyle gidip geliyordum ya, böyle sallanıyorum yazık ben ergen şey küçük velet köylü sallanıyorum diye buzdolabının kapağı lap dedi. <laughs> Bir de onu takmaya çalıştım küçük onu.
çok yaramazmış arkadaşlar bu.
Muhammed Emin Ümmühan'ı çizmiş. Allah aşkına durun bak size göstereceğim, bekleyin.
Yalnız bizim dolabın içi de çok renkli.
Bu Ümmühan arkadaşlar. Ümmühan'ın gözleri. Ümmühan aç aynı şekilde gözlerini.
Biraz eski yerinizi alayım. Herkes yerini yurdunu bilsin arkadaşlar.
Konuşma lan!
Espri. Siz de güldünüz, biz de güldük. Hepimiz eğlendik hep beraber.
Kahvenizi, meyvenizi, mısırınızı, çipsinizi alın.
Alın. Her bir bokunuzu alın. Boş.
Bir videonun daha devam ediyoruz.
Şimdi videoya geçiyoruz.
Boş bir video. Bu arada bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun arkamda? Ne yapıyorsun? Bu arkada bir tane buralarda bizim valiz gibi bir şey vardı ya. Onun içine bakmayı biliyor. Onu çıkar da buraya çıkarttıktan sonra silelim. Ben çıktım.
Bir tane 20'lik oksidanlar arkadaşlar. Niye? Çünkü ben sürekli saçımı boyuyorum. Ve arada müşteri geliyor.
Ve arada müşteri çıkıyor.
Bunlar malzemeler.
Taraklar, fırçalar.
Burada bir tane kesim önlüğü. Bakın şimdi size espri yapacağım. Geliyor. Ne bu? Ne esprisi? Göster espri. <laughs> Ben de bir şey söyleyeceğim. Size unuttum bu arada.
Burada bir adet boya kasesi.
Aman yavaş. <laughs>
Burada bu arada ben bunu yıkayıp yıkayıp kullanıyorum arkadaşlar. Şey pahalanmış. <laughs> Bu var.
Ya <laughs> ben korkuluk muyum ya?
Temiz bak.
Önce boşaltalım. Hızlı hızlı.
Keşke önce üstü temizleseydik ya. Her yere her şeyi sokuyorum.
Fıtı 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 fıtı. Burada eldivenler var. Al.
Bir tane daha boya fırçası ağzını şey Medine'ye doğru bükmüş kafası.
<laughs> Ne olmuş ya? Çok kötü olmuş. Berbat olmuş. Annem görürse ağzınızı sıçar. Eşyalarınızı böyle kullanıyorsunuz. Pasaklılar der.
İşte annemin toplayın durup deyip durduğu dolapta arkadaşlar. Neresi toplu değil mi?
Şaka lan şaka.
Burada bir sürü boya.
Evet, bir sürü boya. Bunlar benim boyalar. Boya. Bak düzgün davran, para verdik onlara. Burada tırnak iticiler, cartçurt her şey var arkadaşlar işte. Bize ne ararsan var. Video durdursan da ya.
Bizim odada da her bok var arkadaşlar. Dolapların içinde de her bok var. Ne ararsan var.
Biz bu arada dip boyası çektik. Onun arka şeyini bilmiyorlar. Kamera arkasını bir görseydiniz var ya, altınıza sıçardınız gülmekten.
Evet.
Burada en son kaş boyası yapmışım. <laughs>
Vallahi görmesinler bizi. Vallahi böyle pasaklı
Mal görsünler diye çekiyor.
Şerefsiz.
Bu da sertleştirici saç <laughs> Ne yapayım montajda?
<laughs>
Bu da fakir saç serumu.
Şeyimiz olduğunu unuttum ben. Bunu A101 arkadaşlar indirimdeymiş de.
Muhammed Emin'in misketleri buradan çıkıyor bu arada.
Deneyelim dedik, bir boka yaramıyormuş o da.
Dedim ben sana ona para verme diye. Sür kafana zeytinyağını, çıksın saçlar. Al.
Ne bileyim anasını satayım. Bunların ne işi var burada ya? Vallahi bir ben eksiğim ya.
Bilmiyorum ki.
Bunlar renkli boyalar arkadaşlar. Bu arada artık ben bunlara bir söz geçsin de saçım başım bir rengarenk yapayım arkadaşlar. Palyaço gibi gezeyim ortada.
Bunları biz müşterilere falan kullanıyoruz bu arada.
Bu arada bu sefer boyamın içinde şu kırmızıdan sıkacağım biraz.
Aşk alevi.
Bunlar bigudiler.
Toka değil bu, lastik.
Pikachu!
Dikkatli ol.
Pikachu aklıma geldi de. Oksidanlardan bir tanesi bu. Igora. Al. Saçı yıpratmıyor da diğerleri kadar.
Ya inandık inandık.
Gerçekten ama ya.
Kimyasal anasını satayım.
Ama diğerleri kadar yıpratmıyor diyorum zaten. Yıpratmıyor demedim.
Hı.
Sağır Sultan tut.
Ben de yıpratmıyor diyorum sanıyorum.
Arkadaşlar bu arada bunlarla biz afro örgüsü yaptık. Gidin kanaldan onu izleyin.
Konuşma lan.
Bu da tırnaklar.
Ben de böyle tuhaf kokuları çok seviyorum ya.
Burada yine bir tane pembe saç kesim önlüğü. Burada saç spreyi. Yine bir tane daha saç spreyi.
Burada tırnak itici.
Burada tırnak itici. Ayağım acıdı. Nerene düşen?
Burada topuz süngerleri. Bize yakışır bir jöle. Bu arada ben jöleyi çok seviyorum arkadaşlar.
Kuru kafalı, kalpli gözleri.
Daleyim daleyim.
Yalnız benim dezenfektanın kapağı buradan çıktı.
Ver. Diğer videoda arkadaşlar, diğer video değil o, hangi videoydu? Bu arada çantamda ne var videosunda Ümmühan'ın dezenfektanın kapağını arıyordum. Aa elim.
<laughs> Buradan çıktı.
Bavul ver oradan, bavulun içinde şey var. Ne yapıyorsun ya sen?
Ne var?
Kutucu bir değişik arkadaşlar.
Ya ıslak mendili ver diyorum, bavulu veriyor ya, size gösterecek ya.
Şerefsiz.
<laughs> Yok ondan değil ya. Şurayı şey ya.
Hadi oradan.
Sahne.
Yeter bir tane arkadaşlar. Küresel şeye gidiyor. Burayı böyle yüz üstünden siliyoruz
Yüzüstünden siliyoruz.
arkadaşlar.
<laughs> Götün görünüyor.
Siktir orospu.
Arkadaşlar kısacası biz bir plan yaptık. Plan yaptık. Planda anlatalım ya. Planda.
Bu bütün malzemelerimizi buradan çıkardık ya. Bu malzemelerin sürekli kullandıklarımızı işte fırçalar, taraklar, tırnak malzemeleri falan çantalarla beraber buraya koyacağız. Çantalarımızı bayağı fazla nasıl sığacak bilmiyorum ama onları buraya koyacağız. Geri kalan topuz tokaları, açıcılar, ondan sonra <clears throat> firketeler, şampuanlar falanlar filanlar, onları da bir koninin içine atıp yukarı koymayı düşünüyoruz.
Aynen, çünkü sürekli kullanmıyoruz onları.
Bunu biliyorsunuz arkadaşlar.
Bunu zaten tanıtımını yapmıştık biz.
Bizim çok var bu arada maşa falan filan.
Ver.
Daha önceden de almıştık. Bunun içinde de ince maşa ve
Bu arada bunu kullanmıyoruz. Değil mi? Bunu satalım.
Şunu da satacağım.
Bu da benim ilk maşalarımdan birisi. Düzleştiricilerimden birisi.
bu çok kaliteli. Kim bu?
CVC hiç sevmiyorum, al bunu. Al bunu. Bu da düzleştirici. Gerçekten bu en iyi düzleştirici arkadaşlar.
Aa!
En güzel bunun arkadaşlar. Aldığım hiçbir şey yerine koymam.
Bu da çok kaliteli.
Şimdi burası nasıl oluyor siz benden görmüyorsunuz ki. Beni oraya çekebilir misin? Ayağı kırılmasın da.
Kırıldı bu arada. İyi. Anne orada bir dakika.
Bu arada dolap falan bu tarafa gelirse.
Ayağını 2 dakika kaldır. Hemen. Hemen. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Dolap bana da.
Bir şey olmaz. Hadi. 2, 3.
Burası böyle oluyor bu arada. Bu arada.
Puf mu? Ne? Chat. Puf puf mu? Ne dedi bu kız? Puf puf mu? Ya Habib. Veledit lebib lebib vele ente.
Yeter artık!
Dur lan dur, çok oldu lan, kafamı yakıyor.
Ne yapacağı? Bu da hemen bir yalancı var ya.
Sirke gibi kokuyor.
A few moments later.
Kafamı yaktı biraz.
Niye olmadı?
Sirke gibi orospu çocukları bizi kazıkladı mı yoksa?
Yok kız.
Bir şey diyeceğim, kara bizi kazıklamış. Bence bu doldur. Orospu çocuklar işte.
Kazıklandığımızı hep birlikte öğrendik arkadaşlar.
Ver bakayım.
Gerçekten çok kuvvetli. Aşırı derecede.
Mal boşu boşuna kadın orospu çocuğu dedi.
Abla.
Hı.
Dondu lan.
Arkadaşlar orayı topladık. Şimdi bir tane koli bulduk. Kolinin yalnız bazı hataları var. Salaklar açılmayacak yerden açmışlar. Şimdi biz bunu bantlayacağız şurasını. Diğer tarafını keseceğiz ve bunun içine diğer kalan eşyaları koyacağız. Bunu yapıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bunu böyle yaptık. Nasıl anlatayım? Şurayı bantladık. Aha çay. <laughs> Burayı da açtık.
Gizli hazine kutusu gibi oldu.
Çay.
<clears throat>
Şimdi bunlar buraya sığmayacak. Şunları ver bakayım.
Bu kadar.
<laughs> Ama büyük ve doldu ve çok yorulduk gerçekten sabahtan beri.
Çok dolu. Çok mu uykun geldi?
Hı hı. Bir de ben gece geç yattım 2.30'da.
Şunu durdur. Bunları da bunun içine koymaya çalışsak.
Leca leca lecane. İşte burada.
Calle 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 calle.
Arkadaşlar burada önlük şeyinin poşetinin içine de buradaki kullanan tavları koyacağız şimdi.
Ben şey her şey güzel olacak.
Arkadaşlar bizim sandalyeye çıkıp bunu oraya koymamız lazım.
Şimdi durduruyoruz.
Sizin yerinizi ayarlıyoruz.
Nasıl koyacağız? <laughs> En heyecanlı burası işte.
Sen kendini kaldıramazsın.
Sen çıkma. Kaldırırım. Sen kaldır, ben kaldırırım.
Emin misin?
Sen kaldır.
Tamam, kaldırabiliyorum.
Kaldır. Kaldır. Tamam. Bak kaldırdık. Bak kaldırdık. <laughs> Bu çirkin olan yer bu tarafa bakmasın. Takıntılarım var. Başak Burcu değilim. Başak Burçlarını hiç sevmem. Şaka yaptım arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım yani. Darılmayın bana. Başak Burçları. <laughs> Hepiniz kulsunuz. <laughs>
Başak Burcu takipçimiz falan vardı. Üzülür ya. Kıyamam. Seviyorum. Takipçi olmayı hiç kimseyi sevmiyorum Başak Burcu. <laughs> Elimde bavulum İstanbul. Yok, Cennet Mahallesi'nin şeyiyle karıştı. <laughs> Bavulum İstanbul.
İstanbul.
Ben evlenirim kalamamdır.
Kalamandır. İçki iç kariyer cazibe ya.
İş güç kariyer cazibe yahşi bir evlen. Öyle yahşi.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Allah herkese Samet'ini bulup evlenmeyi nasip etsin arkadaşlar.
Adam ol.
Ay aman gidiyorum. Korktun değil mi? Bana bir şey olacak diye.
Sana bir şey olup durursa ben ne yapacağım? Tabii korkarım.
Ana sikeyim olmaz.
Ana, vallahi benim de başım dönüyor.
Ay gözüme saçım girdi. Yeni gelin gibi yardım ediyormuş gibi görünme. Ama çakmak çakmak gözleri tam 12'den vurdu kalbimi. Olan oldu bu gönül.
Yeter buramıza geldi ya.
Tamam bitti.
Bir de böyle dayak yer diyor ya. İşte diyorum ben size beni dövüyor bu diye.
Kes sesini valla yolarım ha.
Şaka şaka dövüyor dövüyor.
Ay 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 çatım ayrılıyor.
Arkadaşlar şimdi siz buranın böyle karışık göründüğüne bakmayın. Şurada full sürekli kullandıklarımız. Şimdi bu keratin videosu gelecek, bir mana yapacağız. Hem de denemiş olacağız bakımını. Bu o yüzden burada bunu bunların yanına kaldıracağız sonra. Buradaki çantaları da şuradaki çantaların içinde olan çantalarımızı da kışlık şeyleri kaldırırken bunların da düzenlemesi tekrardan gelecek.
Bizim çantaları iç içe koyduk.
Onun da videosunu atacağız.
Bunu böyle götüme sok der gibi vermeyeceğim. Çantalarını alıyorum bu arada. Tamam, video bu kadar arkadaşlar. Düzen bu. Başka bir şey düzen yok.
Şöyle
Arkadaşlar videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Biz pert bu arada. Sabahın 7'sinde kalktık video çekiyoruz. Kaç tane video çektik ya.
<laughs> yorulduk.
Sizleri seviyoruz. Gelin başımda ben artık video veda ediyoruz. Allah ne olmuşum, filtreyle güzel duruyor. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Aşağıdan sosyal medya hesaplarım. Beğenin istediğiniz videoları da yazın. Bu güzellik konuşacak herhalde.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, ne kadar enerjim yok yalnız.
Bir de bu odayı toplamak var. Arkadaşlar hemen uçup burayı topluyorsunuz.
Evet, yardıma gelin bize. Arkadaşlar <laughs> bugünlük bizden bu kadar.
Bakın paspası ben yaptım.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Yorumlarınızı belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.